<laughs> bu, bu, bu. Diyesine! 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 Sev annem hadi onu. Sev. Evet. Ha, cici. Ama e, cici yap. Ama e, cici yap. Ama e, cici yap. Cici. Bebeğe bak korkmasın. <laughs> hayır, hayır hayır. Hayır vurma. Ablacım ya olmaz. Hayır. Lütfen. Hayır. Ama e, cici yap. Ama e, cici Sev kızım sen hadi. Bak. Bak, bak, bak. Kız bebeğini elledi biliyor musun? bak, baba bebek değil. Çok tatlı değil mi? Bebek tatlı. Anne anne ben de İranlı değilim. Bebek tatlı. kendinizi. Akşam üstü de üşüyeceksiniz. Bebek bebek. Böyle yapma bebeğim. Acır ama acır. Canı yanar.